Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte berberciden kaçıyoruz. Ve yanımda Maze var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen başlayalım. Boyum uzun kalıyor. Umarım bunun bir şeyini görmem. Zararını görmem.
Dezavantaj.
Hemen devam edelim. Evet.
Tarak.
Taraklardan kaçalım. İyi bari tavan yüksek. Kafamı çarpmıyorum. Evet. Geçelim. Saçın, yani kızın saçından, saçın kızından. Geçelim. Yerlere niye değemediğimizi anlamış değilim.
Yerde çünkü saman var.
Yerlerde saç var sanırım. O yüzden. Fıs fıs fıs. Geçelim. Kırmızı. Oo. Ne sıktım be. Mavi de sıksın.
O
Geçelim. Evet. Saçım ne yaptın diyor. Bir geçeyim. Geçilmiyor ki oğlum. Ha. Ben de diyorum niye geçilmiyor? Bundan dolayıymış. İlerleyemiyorum bile. Ne dedim? Nasıl dedim? Bu ne? By Fashion. Kadın makyajın... Aa, arada sıkıştım. <laughs> Arada sıkıştım ben.
arada mı?
Yine şeylerden atlayalım. Neydi? Ruj.
Bu ne ya? Saç düzleştirici bu ya.
Aha Billy. Billy Billy. Sen neyi Billy?
Ben seni bili.
Sen kimi Billy Billy? Billy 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 Billy.
Oğlum burayı nasıl geçeceğiz?
Kısa parçaların üstünden atlayacağım. Ama ben atlayamıyorum. Neden atlayamıyorum? Tavan da yüksek aslında. Ama evet, geçtim burayı. Hı. Evet. Evet. Geçtik. Fire exit. Abi çıkamıyoruz ya. Bütün kapıları kapatmış. Sadece bir tane saç mı doğru? Sarışınlar her zaman doğrudur. Evet, sarışın.
Bakın sarışınlar diyorum, her zaman diyorum, doğrudur diyorum. Beni dinleyin diyorum. Kahverengiler her zaman doğrudur. Bakın. <laughs> Çok güzel. Uuu denmiş böyle. Evet, gördüğünüz gibi kahverengiler her zaman doğrudur arkadaşım. Esmer olmalı. Esmerler güzel. Heh. Evet.
Ben bir türlü geçemedim ya.
Ben oradan nereye zıplayacağım?
Allah Allah.
Evet, buraya geldim. Heh, geçti. <laughs> Uçlarında. Evet. O kafam. Aa, hadi geçtim ya. Abi boyum çok uzun olduğu için zar zor geçiyorum ha. Sarı, siyah. Bilmediğim renk. Şeker pembesi, normal pembe. Devam. Arada bilmediğim renk dedim. Giant manken mi? Giant. Büyük mankenden böyle zıplayalım. Evet. Döndük dolaştık yine aynı yere geldik. Ana çıkışa geldik, evet. Çıkalım buradan. Hayır ya, niye istemiyorum? Grape Gun'ını git başına çal. Ben niye senin Grape Gun'ını istiyorum? Çıkalım. Bu ne oğlum? Ama geçtim. <laughs> Ama burası değil mi? Ha, buradan. <laughs> Camdan atlıyormuş.
Ben çok geride kaldım abi. Ben 6 stage gerideyim.
Yere düştüm. Oho.
Maze'in varlığını bile unutmuş olabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Çok geride kaldı kendileri. Ben yine düştüm. Ya ben yere düşüyorum, bekliyorum, sonra ölüyorum. <coughs> Acaba ölsem mi diye bekliyorum bakın. Ölsem mi acaba? <laughs> Ölmesem mi ölsem mi? Evet. Hadi. Oo, çok iyi. Evet. Biraz gerçekten de zormuş ama geçtik. Yani belli. Maviler elektrik işte, değmeyeceğiz. Geçelim. Tıraş başlıkları. Bunu boşa koymuşlar. Aa, bizi yine buldu. E benim saçım yok ki. Berberciden saçım olmamasına rağmen kaçıyorum. Boş çıktı. Ya. Tam aradan böyle sıyrıldı. Bu arada Amaze de geliyor yavaş yavaş. Ya tam yerine zıpladım sonra düştüm.
Ben merdiven çıkıyorum.
Merdiven mi? He. O tek atıyormuş. Hayır ya, niye? Daha ilk kez öldüm, direkt atla. Atla. Atla buraya, atla atla. Yapamıyorsun işte, atla evlat. Sana ne amca dedirtmiyor. Direkt atla. Şampuan mı bunlar? Şampuandan zıplıyor. Niye şampuandan zıplarsın ki? Perili berber şeyleri, evet geçti. Camdan zıpla ve şey olacağız diyor. Berber ha ağla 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 ha. Niye senin üstün yok ki? Arkadaşlar kıyafet giymemiş bu. Sapık mıdır nedir ya? <laughs> Evet. Oyunumuz bitti. Oyun bu kadardı. Kaçtık evet. Evet. Zıplama petini de alalım. Wee! I believe I can fly'miş gerçekten. Çok fazla zıplatıyor.
Evet. Kaçtığında alalım. Evet. If you see the magic in the magic in the Tokyo, can you see that? That, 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 that. If you see the magic in the magic in the Tokyo. Gökyüzündeyim. Allah. O ne? Buz kılıfı ve şimşek kılıfını da almışız. Ama çim daha güzel. If you see the magic in the magic in the Tokyo. You see the magic in the magic in the Tokyo. Can you see that? See the magic. Evet arkadaşlar. Amazing gelmesi biraz uzun sürecek sanırsam. Video çıkışını ben yapayım. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.